Arkadaşlar bugün sizlerle e, bugün sizlerle videolarımıza nasıl kapak fotoğrafı yapabiliriz? Anlayacağınız şekilde bir göstereyim arkadaşlar. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Ay yani nasıl anladığınızı anlatacağım arkadaşlar. Heh. Şurada benim direkt videom çıktı. C S bir altı nasıl indirir? Burada C S fotoğrafı var arkadaşlar. Nasıl indirdiğimi size anlattım videoda. Oh, ses çok fazlaymış. Like atıp buna, buna like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bir de arkadaşlar daha çok şey istiyorsanız böyle videoları e, size anlatmamı, yani mesela ne diyeyim, ne tür videoları çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Burada her, her YouTuber'da olan bir şey yani. Bu büyük ihtimal her hepinizde var, her YouTuber'larda. Y T Studio'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Videonuzu yükledikten yükle, yükledikten sonra arkadaşlar üstüne tıklıyorsunuz. Kalem yazan yere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra kaleme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu bende değiştir diyor. Çünkü ben bunu koydum, çünkü yaptım, kendim yaptım bunu. Bunu öncelikle Google'dan resmini indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada e, küçük resim ekle var. Oraya tıklıyorsunuz. İndirdiğiniz resmi buluyorsunuz. Ben bunu buldum. Seç diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ve ardından videonuz oraya eklenmiştir arkadaşlar. Hemen bakalım eklendi mi diye. Hop giriyoruz. Tabii ki de abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hasan Sabri Eriş diyoruz. Hop giriyoruz arkadaşlar. Enter, bakın arkadaşlar eklenmiş. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolay. Bunu herkes yapabilir. Videoyu beğendiyseniz burada kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.